Hayır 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 hayır. Asansör bozuldu. Mahsur kaldık. Buna inanamıyorum. Kim bilir ne kadar sürecek. Gerçekçi olursak Gloria sonsuza kadar. Eski yaşantımız sona erdi. Toplumu küllerinden yeniden inşa etmeliyiz. Bu telinin köşesi olacak. Çabucak köşe seçin. Çok talep var da. Yeter atlayacağım. Aşırı tepki veriyorsun anne. Sakinliğini korunman gerek. <laughs> Olanlara inanamıyorum. Aa, bir de yanından bak. Bu sayede manzaranın tadını çıkarabiliriz. Bak güzel değil mi? Evet sanırım öyle. Olamaz. Park Medrem. Buradan çıkmalıyım. Ha doğru ya. Acil durum telefonu. Oğlum içme sen şunu artık. Tuvalete gitmen gerekecek. Hadi hadi hadi. Evet. doğru ya. İhtiyacımız olan son şey kriz durumunda gibi davranmak. Kriz gerçekten yenileceksem savaşarak yenileceğim. Anne. Hmm. Merhaba orada birileri var mı? Evet bak, asansörde kaldım. Anne. Var var beyecek? Beyecek. Çok gürültü var tekrarlar mısınız? Bir asansörde mahsur kaldık. Anne Evlat, şunu sakın ha. Tekrarlar mısınız? Yaşasın hurda metal <laughs> memnuniyetle alırım. <Gülüyor> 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 tamam. Başka telefonu olan var mı? Ha, ay aksi bende var işte. Al sen ara Gloria kurtulduk sonunda uzatır mısın? Evet baba buradan çıkmalıyım uzat şunu Bir dakika Birdenbire gitmeye can atmaya başladın bunun özel bir sebebi var mı? <laughs> Kim günün asansörde geçirmek ister ki? Aha, çok ilginç Neler oluyor? Yapmamasını söylememe rağmen meyve suyunu çok hızlı içtiği için birilerinin tuvalet ihtiyacı doğmuş olmasın. Bakın ne diyeceğim. Siz konuşun ben şu telefonu alayım. Ondan duymak istiyorum. Tuvaletinin gelmesinde bir sakınca yok. İtiraf et gitsin hadi. Neden bahsettiğini bilmiyorum. Sakın bunu Ne oluyor? Burada çocuk eğitmeye çalışıyoruz. Tamam. Hadi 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 aç. Özür dileriz. Bir Tarifeniz A harfi içeren günlerde arama yapmayı kapsamıyor. Hoşçakalın. <laughs> evet. En kötü şebekenin şey, en ucuz tarifesi bu da. Güzel. Güzel güzel güzel. Asansörde mahsuruz ve telefonumuz yok. Evimden daha köhne bir yerde mahsur kalacağımı düşünmezdim. Ama sanırım yanılmışım. Tamam geçti. Sana kapım her zaman açık. Floresan lamba nedeniyle çok karanlık ve felaket sonrasının en son çıkan modasını takip ediyorum. Ee, tuhaf ama içim rahatladı. Teşekkür ederim. Rica ederim. Arkadaşlarımız birbirimizi yemek zorunda kalana kadar ilerler umarım. Tamam. Ne yapıyorsun Gloria? En başından yapmam gerekeni. İmdat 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 imdat. Hey, seni duyabiliyoruz. İşe yaradı Lütfen mahsur kaldık bizi çıkarır mısınız Evet buradaki kapıyı zorla açtık Tek yapmanız gereken o taraftakini açmak O işi bana bırakın ee, İşte epey de darmış Acele edin daha fazla dayanamayabiliriz Tamam fazla vaktimiz yok Evlat küçük ve kıvraksın fırla Bilemiyorum ya tekrar hareket edersen ee, olacak Koşar adım çıkacak Hayır Ah, salam aşkına bu ben olabilirdim. Yaşlı babanın tecrübelerine güvenmek bu kadar mı zor yani? <laughs> ah, bak oğlum bir gün seni korumaya çalıştığımı anlayacaksın. Ama bugün değil değil mi? Ah, şuna son ver Krikat. O kadar şanslısın ki. Bu şapşal şehirde beni kollayan birileri olsaydı... ...belki de buradan gitmezdim. Gitmek mi? Neler diyorsun Gloria? Bu, bu şehirdeki son günüm. <laughs> Memleketteki baba evime geri döneceğim. Ne? Apartman yönetimi 68. kat. Dairemin anahtarını geri vermeye geldim. Eşyalarım dışarıda arabamda. Sen gerçekten gidiyor musun? Ama Gloria bu şehri sevdiğini sanıyordum. Bütün bunları nasıl bırakırsın? Şehirde sorun yok. Yeterince iyi olmayan benim. Bugün büyük şehire taşınmamın üçüncü yıl dönümü. Üç yıl. Buna rağmen aynı berbat işte çalışıyor, aynı köhne evde oturuyorum.